Pluxee dünyasına hoş geldin. Seni aramızda görmek bizi çok mutlu etti. 1,5 milyon mutlu kullanıcı ve 100 binden fazla üyeyle Pluxee senin her anında yanında. Pluxee yemek kartınla sadece birkaç dokunuşla lezzet dolu bir dünyaya adım atabilir ve online yemek siparişinin keyfini çıkarabilirsin. Ayrıca günlük gıda alışverişlerini de Pluxee avantajlarıyla yapabilirsin. Pluxee'nin harika dünyasından faydalanmak için hemen mobil uygulamamızı ücretsiz indir. İndirdikten sonra mobil kodunla kart taşıma derdi olmadan kolayca ve temassız ödemeleri deneyimleyebilirsin. Nasıl mı? Çok basit. Pluxee mobil uygulamasına gir, mobil ödeme kodu al butonuna tıkla ve 6 haneli ödeme kodunu görevliyle paylaşarak alışverişini kolayca tamamla. Hızlı, pratik ve lezzetli bir dünya seni bekliyor. Kart bakiyeni anlık olarak takip edebilir ve harcama detaylarını uygulamadan kontrol edebilirsin. Her şey elinin altında. Kartını mı kaybettin? Üzülme. Pluxee uygulaması üzerinden kayıp kartını iptal edebilir ve hemen yeni bir kart talebinde bulunabilirsin. Pluxee Plus'la her ay 3 öğle yemeği bedava gelse güzel olmaz mı? Plus noktalarında bakiyeni kullan, anında ek bakiye kazan ve doyasıya harca. Pluxee mobil uygulamasıyla çevrendeki Pluxee'li mekanları hızlıca görebilirsin. Pluxee Plus sana özel birçok farklı marka ve kategoride kampanya ve indirimler var. Pluxee Plus'ı takipte kal, Pluxee fırsatlarının keyfini çıkar.